Her gün başka bir karı, her gün başka bir karı gibi ama aynı karı ya. Her gün başka bir kıyafet ya. Eline de bir şeyler almış Japones filmlerindeki karılar gibi. Şuraya bakar mısın ya? Oğlum nasıl bir belin var senin? Nasıl bir belin var? Nasıl bir yayının var senin ya? Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir karı lan? Nasıl bir karı bu? Bu neydi ne içti ya? Her gün aynı cilve, her gün aynı fiziksel kalite, her gün yeni bir kıyafet, her gün arkada şömine açık. Televizyonda da her gün aynı yer açık. Bu nasıl bir karı ya? Arkadaşlar şunu bir ilk üçe sokun da Orhan'ı düşürün, devam edelim lütfen. Evet. Gerçekten parçası oldu. Vallahi başa ezberledim artık ama hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Nerede ne var her şeyi biliyorum ama hiçbir şey yaramıyor ya. Of.
وناديته وناديته وديته وديته وناديته ونسيت ما نسيته وديته وناديته وديته وناديته وناديته ونسيت ما نسيته وفي ليلة ويوم نساني النوم وبقيت محروم.
Başak öyle yap. İçime girecek gibi oluyorsun. Onun. Uzaktan oyna, uzaktan. Ya arkadaşlar bir içe soksanıza daha ne yapayım ya? Parmakla bile yapmamız lazım ya. Birisi şey yazdı. Sağda cennet, solda cehennem. <laughs> Hangisi cehennem acaba? Hangisine daha çok girersen yanarsın oğlum. Öyle bak olaya. Baksana şuraya. Bakar mısın? Bakar mısın? Yani bu nasıl bir profesyonel yayındır ya?
وحبيبي فايتني نار النار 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 فكري خلاص احتار النار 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 النوم عيش نار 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 أنا قلبي قايد نار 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 وحبيبي فايتني نار
Başakçığım maşallah her gün bu kıyafetlerine kaç kıyafetin var senin ya?
Benim e, bir oda dolusu yani giyim odam var.
İyi değil, iyice iyi maşallah.
Artı yayın içinde ekstra bir standım var yatak odasında anca yetiyor.
Maşallah. Yani ortalama kaçtır? iki yüz elli üç yüz var mı?
Ee, ne? iki yüz elli üç yüz.
Kıyafet sayın.
Ha yok, daha fazladır canım.
Ne diyorsun ya?
Bak kocaman bir oda düşün, mağaza gibi. Her yerinde dolap var böyle. Onun üstüne yetmedi, yayın için özel kıyafetler alıyorum. Ya.
Bütün özel kıyafetlerin yayın için mi?
Hayır.
Öldür! <laughs> Niye?
Çok daha özel kıyafet.
Niye lan niye? <laughs> Başak ya. Ne olursun birazcık yayınlara aram versek ne olursun yalvarıyorum sana ya.
Niye?
Benim başaklarım çok ağrıdı.
Bu arkadaş oğlum ne diyorsun Allah'ın Yok yok araya kaynak.
O olmamış bak bak. Aralardan çıkıyorlardı.
Özür dilerim, araya kaynamış. Olabilir böyle.
Başak çekiyorum. <laughs> Of ne başaklı bir yayın ya. Of of. Başak'cığım e, iyi ki varsın. Vallahi yayınımı hareketlendirdin ya. Her anlamda. O Arap'la yarışıyordum. O B W ile. Ban yedim. Mahvetti beni abuk subuk.
Duydum.
Laptopum laptopum kırıldı, aşağılara düştü falan. Ne yapmaya çalışıyorsun? Uzaktadır bari. Görüyorum ben seni, tamam. Kaç kaç oldu senin takipçin?
Şey okuyorum.
Takipçin kaç oldu?
Kaç? yüz yetmiş bir de en son.
Of, yüzde yüz yetmiş dört oldun yine. yüz yetmiş üç. Maşallah. yüz yetmiş üç oldun. İlk açılışını ben yaptım arkadaşlar Başak'ın yayın olarak, değil mi? Yayın olarak ama ne yazık ki. Peki. Öpüyorum seni Başak'cığım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bye.
Sıralamadan ya. Sıralamadan düştük. O yüzden böyle şu an. Ne yapayım? Ban yedik. Bir sonraki saate artık. Orhan Sarı bile bizim üstümüzde. Ama neyse Orhan kardeşimiz, yapacak bir şey yok. Şu Ünal Baba'yı alayım da birazcık şey kırayım ya.